Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün annem ve babamı Kütahya'daki meşhur Dereli kaplıcalarına getirdik. Yanımda Taha Eymen oğlum. Karşımda babam. Annem, eşim ve küçük kızım da. Onlar şu an hamama girdiler, havuza gittiler. Öğlenden önce kadınlara, öğleden sonra erkeklere. Burası suları bakımından popüler bir yer, şifalı bir yer. Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Tarihi bir yermiş, eski bir yer. Çok fazla sosyal aktivite yapabileceğiniz bir yer yok. Sadece hamamlara, havuza girebiliyorsunuz. Etrafı dağlarla çevrili. Güzel bir yer.
Benim değil.
Ha, kaçmıyor. Kaçmıyor. Aa, kaçtı. <laughs> Şşt, buraya gel lan. İçine değil it. İt tabii sever mi? Evcil herhalde bu Eymen.
Vallahi öyle gibi duruyor.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. Hemen caminin önünde, meydanın hemen yanı başında şu şekilde banklar var, üstü kapalı. Yanlarına mangal yapabileceğiniz mangallıklar koymuşlar. Kaplıcalara, havuzlara kadın erkek değişimine girildiği için işte atıyorum kadınlar havuzdayken erkekler dışarıda burada bekleyebiliyorlar. Mangal yapabiliyorlar. Ya da erkekler havuzdayken kadınlar dışarıda burada zamanlarını geçirebiliyorlar. Böyle bir yerde yapmışlar.
Lan kimin
Ha? Ne?
Tamam lan kirine bak.
Normaldir baba. Aşırı bir hassasiyet yok yani, etraftan anlayabiliyorsun yani, anladın mı? Bak hep yapılar da en yeni şunlar kim bilir kaç senelik yani. Şu arkada derenin orada var birkaç tane böyle yeni gibi. Şu arada hemen arada daha eski yapılar var, artık şey olmuş. Böyle çökmek üzere. Hani demek ki orada yapıyorlarmış yani eskiden. Şey gibi, küçük kulübe gibi, kulübe gibi düşün baba. Baraka gibi. Orada öyle kalıyorlarmış.
Parayı ödedim abi az önce.
Onun gerçek Haymana'nın türbesi bu.
Aa.
Şeylerini falan yapmışlar. Şimdi dur göreceksin.
Mustafa Karaman. Mustafa. Ha burası. Nerede?
Bu tarafa gideceğiz.
Ve bunlar ta eskiden kalma.
Evet, içinde çarpılmışım bunlar.
Ya.
Eski şey, ne gel?
Şimdi içeride göreceksin şimdi eskileri gel.
Memleket şeyi.
Şöyle.
Gemiler.
Arabayı gördün mü?
Hı? Hı.
Ayakkabılar açıyoruz.
Açarım ayağımı.
Geçen.
Evet, insanlar canlı canlı gibi.
He, çoraplar. Ay. Kazanlara bak.
Hop.
Hı hı. Te kazana bak.
Anne al birini götürelim hemen. <laughs>
Anılarını tazeledin mi baba? Ha? Duygulandın mı biraz?
En duygusal da şey, top.
Ne o mesela? Sen anlat bakayım ne o mesela?
O ne onu ben anlamadım.
Saban ağacın ucuna takılıyor, onu tarla sürülüyor.
Kotan kotan. Tarlayı koşuyor.
Ha.
Tarla sürüyor.
Öyle mi?
He he. Onu böyle şeye ağaca şey ettiriyorlar, konduruyorlar.
He. Onu ben bilemedim ne olduğunu.
Bizde o var. Ondan tarla koşuyor.
Beşiğe bak.
Ay beşiğe bak, bebek koymuşlar.
Yavru bebek.
Ha. Tavalar da var.
Babaanne bak üstünde yazıyor.
Ha.
Üstünde yazıyor ne olduğunu.
Ne yazıyor lan?
Bak şu fes, pulla örtme, görnek, kuşak, güdük, peşlik, paça.
Eski cımpullardan. Eski cımpullardan var.
Tek bildiğim paça falan.
He.
Bak çığırık.
Eski şeylerden var.
Herhalde o da şey.
Bu ne? Bunu
Çığırık, çığırık bak.
Çığ ha.
Çığırık görüyor musun?
He he. Sapı yok mu döndürek?
Elleme, elleme, dokunmayın diye şeyler.
Tamam elleme elleme anne elleme elleme.
Ha bak burada.
Elleme, bırak.
Yasak yasak. Babaanne yasak.
Elleme ya.
Elle.
İşte ya.
Memleket.
Müteşemmez ama bozulur da.
Bunlar bozulmaz.
Şunun adı neydi? Işte ondan büyük şey sonra.
Eski şeyler bak o cımpullar. Eskiden hep vardı bütün.
Şu o. Kocaman bunlar
Yaba mıydı?
He bak o da var.
Şey Yaba büyüğü bu küçüğü.
Burada ipi gene o da ipi şey.
Öyle mi?
He. Küçüğü bu.
Anne.
İpi ipi.
Anne. Bak büyüğünü de koymuşlar.
Ayağını koyar oraya.
Bunun büyüğünü koymuşlar.
Şey yemek yemişler bu tabaklarla.
Ya.
Hı.
Ay şunları falan yeni koymuşlar. Bunlar ne?
Bunlar şey mi? Bakır mı?
He he.
Bakın hep bak.
Onlar hep bakır. Ha taşlardan bizim memleketimizde var.
Deniyor ama.
Hani bazı
Hı, çok güzel.
Onlar önceden şeyler olmayınca bundan çekiyor.
şeyler yeni gelmiş. Bana söylesene. Mesela bunlar
He he buğday.
Vardı kızım ne yenisi?
Buğday mısır, mısır, mısır.
yoktu. Neydi?
Geçen geldiğimizde
Tuz taşı gibi.
ne bunlar?
Tuz Buğdayı
Değişik.
Anne.
Türbenin ilk hali buymuş bak.
burada.
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Kızları kızı yaptırmış ama.
Oraya oturur.
Gerek işte.
Oraya oturur, ayağını oraya koyardı.
Gerçek hayvan boynuzu değil mi?
Bu pişirdi. Kızlar
İşte gerçek şey.
Bir yere geç. Ya bayağı gel.
İkisi iki kızın arasına gel.
Gel, geç.
İki kızı.
Neydi sen? Onlar çeksin dedi. Mehmet abi geç ya.
Çekmesene.
Hanımın yanına geç.
Fotoğraf değil mi?
Ya hanımın yanına geç. Video bu, video.
Ha, biz de poz veriyoruz.
Tokmak, tokmak diyor.
Onu hatırlıyorum.
Bu fener, gaz ocağı.
Ya.
O kadarını okuyabildim. Geri kalanını okuyamadım.
Nerede okudun onu?
Onlar da cecim toku taraklar. Yük taraklar. He he.
He, onları bilmiyorum işte bak.
Böyle böyle onu takıyorlar.
Bunlar ne? Bunlar.
Bunlar da herhalde dokuma şeyi.
Ayakları şey.
Neymiş anne bunlar, anlat bakayım.
Tarak.
Dokunmadan ama. Heh, dokunma zarar olmasın anne.
He. Tarak. Boyun tarağı.
Ne tarağı?
Cecim tokun yer. Cecimler. He.
Kilim.
Kilim, kilim.
Kilim. Yok yok cecim cecim diye.
Kilimler.
Kilim tezgahta. Bu yere.
Yani şey kilim,
Yolluk gibi de bize.
He he.
Küçük.
kilimin değişik
Küçük. Heh.
He tamam. He he.
çeşidi.
Bu da şeyler, taraklar herhalde anne bak.
He he kirkit kirkit.
Değil mi? Ne?
Kirkit.
Kirkit.
He. Bak böyle vuruyorsun. Ağaçtan bu bizim demirden. Demirlerden bizim yemek ağır. Buna kirkit diyorlar.
Ben onları anlamamıştım.
Maçıklar da var bak usta.
Bunlar ne o? Şu en üstteki ne?
Taraklara baksana.
Dedene sor bakayım ne o?
Dede.
Cecim tokudu o tarak.
Baba şu ne?
Ay, en üstteki.
En üstteki.
En üstteki.
Da evet.
O bir kızar.
Yay, ok.
Okmuş o da.
Ok şey mi?
Ok değil mi?
Değil, değil.
Hayır bok değil baba. Burada sapı var bak.
Başka bir şey yok.
Şeymiş, başka bir şey mi?
Şu testere galiba.
Okun şeyi.
Değil mi?
Hı hı.
Bu ne?
Bu da boyunduruk galiba.
Onlar şey ya, şey çekiyorlar. Rahmetli dede ahşap yapıyordu ya.
He he.
Ağaç. Ağaç çekiyor. Ortasına sarıyor böyle.
He.
İleri geri, ileri geri. Bıçak veriyor böyle.
Farklı ineceğim.
Buradan çıkış yapıyoruz ya işte güya. Bir şey yok ya, iniş yapıyoruz ya.
Sen de buradan inmedin mi?
Evet.
O zaman niye tekrar gelip indin?
Sence?
Anladım, sonradan anladım. Göremedim ya o yüzden.
Aa, şimdi anladım acaba kim çekiyor?
Cicim tarafı. Cicim. Kilimler şey, hani böyle uzun tezgahlarda oturdu. Oturduğu yerde böyle. Buraya da mı gider? Orada bir şey var mı?
Asıl mezar kabri burası.
Evet.
Orada da bir şey mi var hemen bir baksana.
Kapalı anne.
Kapalı.
Açılıyordur belki.
Açılıyorsa açık olur.
Bir bak gel ne olur.
Bence
Kapalı mı?
Kapalıdır be. Ne güzel burası çimen.
Başka yer çıktı.
İnemiyorum.
Burada yazıyor.
Kapıyı kapalı.
Osman Gazi'nin genç yaşta şehit olan oğlunun adı savcıymış asıl. Oraya bilmem neye yanlış yazılmış.
Bunlar mukaddeslerde. Yapmış. Geç oturmuş. Meşeye baksana meşenin içine. Kurumuş ola kurumuş. Ulan bu neydi ya? Yanlış.
Onun tarafı.
Nerede sallıyormuş? Baba.
İçeri giremeyiz bak, kapı kilitli.
1987 yılında devrilmiş.
Da devrilmiş.
Belki de.
Başka yerden getirmişler.
Ama buraya niye getiriyor?
Belki de direkt burada devrildi de buraya kondu.
Bir şeyi vardır belki.
Çünkü kökleri yere saplanmış gibi baksana.
Evet.
Anne dağılıyorlar bak. Dağılıyorlar. Dede gel buradan.
Anneciğim yoruldun mu?
He.
Ne yapıyorsun?
İyiyim bak.
Gel hadi, niye durdun?
Baktım balıklara.
Gel. Bak balıklara bak, gel.
Evet oturdum orada.
Böyle.
Ha, babanın yanında baksın baban.
Bak ben geldim ya. Daha demin dalmışlardı. Ben geldim hemen geldiler.
Hemen.
Ama su soğuk.
Bak suya bak, suya bak, suya.
Su hiç sıcak değil.
Suya bak.
Yerden fışkırıyor.
Kaynıyor görüyor musun? Her yerden kaynıyor.
Ama su sıcak değil, soğuk. Ben elim değdirdim.
Ay.
Burası neresi Ebrar?
Su.
Ilıcak su.
Ilıcak su.
Ilık mı?
Ilıcak su, sarı kız mevki.
Bak baba su böyle.
Huu, buz gibi dondu.
Hiç sıcak değil ama kaynıyor gibi.
Baba baba bak nasıl biriktiler görüyor musun? Bir şey atılmış sanıyorlar.
Bak hepsi geliyor.
Alışmışlar insanlar hep atıyor ya.
Eymen.
Ay yok.
Anne insanların fırlatıyor ya. Su konuş sade su. Sade su ona gelirler. Korkular.
Bozulmuyorsa problem yoktur yani.
Nasıl şey oluyor bak.
Baba.
Fışkırıyor bak.
Çıktığı yeri görebilsem, çıktığı yer görünüyor mu?
Gittik ya.
Gideceğiz işte, oraya da göstereceğim şimdi.
Oraya girdik biz.
Tamam haydi.
Hadi hadi.
Hayır neresi var?
Sen ne bekliyorsun?
Hayır.
Ne olsun istiyorsun? İçindesin işte.
Balık tutmak yasaktır yazıyor bak.
Balık bizi tutarsa.
O serbest.
Baba kaynıyor ya. Baba kaynıyor.
Daha büyük balıklar. Bak büyük bak.
Anne.
He, bak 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 bak. Bak büyükleri var bak.
Anne.
Ördekler de var bak.
Uhu, köpek balığı gibi gözükecek şimdi.
Oğlum kedi yiyeceğim.
Burası da Ebrar. Kamelyaların olduğu ailecek piknik yapabileceğin kısmı Ilıcaksu'nun, değil mi? Ama gördüğün gibi yerleri hep pisletmişler.
Keşke arabadan suyu alsaydık ya. Kaynağı orası.
Burada da yapmışlar, ayaklarını sokuyor, oturuyorlar.
Ağacı gördün mü?
Yeri var. Oraya gidelim, ayağımızı sokalım. Anne.
Yerleri var.
Bak hemen şurada.
Şuralar ayak yerleriymiş.
Ebrar yalnız buz gibi ha.
Nasıl?
Su buz gibi.
Biri sıcak olur, biri buz olur. Bu ne?
Çok soğuk.
Su çok soğuk. Çok soğuk. Evet.
Sormayın dedi baba.
Acayip soğuk.
Kim dedi size soğuk diye?
Oo.
Kendimiz dedik.
E o zaman ağlamayacağım.
Ben sıcak sandım da.
He, aynen.
Ha?
Bizim bahçenin yanından geçse de biraz oradan versek diyor biraz. <laughs>
He.
Bir ayağımda
Nasıl? He?
Neyse yanıyor.
O fazla soğukta değil, normal ya.
Ya soğuk soğuk.
Biraz da soğuk tabii.
Anne bak bak. Evet, bu ağaç diğer ağaçtan daha şey. Genç.
Ekşi. Aşkım bak. Şş, ne güzel yapmışlar.
Çanakkale'den yeni ürün, el yapımı Sarı Cami önünde satılmaktadır.
He? Hiç dinlemedim ki ben.
Çanakkale'den yeni ürün, el yapımı, kaynatma ve
Evet giriyormuş arabalar kız.
Biz varken çünkü siz gelmeden önce arabalar gelip geçiyordu oradan zaten.